Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. PES'te bu hafta bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. Ayrıca PES oyununun bazı gündem maddeleri de var. Bu hafta içerisinde Konami'nin paylaştığı haberler olsun, sessiz sedasız yaptıkları olsun. Bu videomuzda hepsine değineceğiz. Öncelikle neler gelecek kısmı mobil tarafında oynayan arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Konsol tarafında pek bir yenilik bulunmamakta ne yazık ki. eFootball iki bin yirmi ikinin premium hali çıkana kadar konsol tarafında böyle devam edecek gibi. Fakat mobilde bu hafta güncelleme bekleniyor. Öncelikle gündem maddelerimize sırayla bakalım. Bugün bitecekler. Matchday'ler, iki tane matchday gelmişti. Oynamadıysak on yedi sıfıra kadar oynayarak myclub paramızı, diğer hediyelerimizi buradan kazanabiliriz. Haftalık etkinliklerin bugün son günü, yarın yenileri gelecek ve Superstar Challenge etkinliği. Bir siyah top bir efsane kazandığımız etkinliğin bugün son günü. Eğer oynamadıysak bu etkinliği de tamamlayalım. Çünkü yarın yeni bir Superstar Challenge etkinliği gelmeyecek arkadaşlar. Superstar Challenge etkinliği iki haftalık üst üste açıklanmıştı arkadaşlar. Bu hafta bu etkinlik bulunmayacak oyunda. Devam ettiğimizde aynı box draw Perşembe gününe kadar devam ediyor. Bu box draw'daki oyuncuların maksimum seviyelerini ben paylaşmamıştım. Hızlıca bir onları göstereyim. Belki top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız vardır. Box draw'da yer alan isimlerin bunlar maksimum seviyeleri. Çok da yüksek değil. Ee, Petit doksan bir, York doksan bir, Casillas doksan üç, Pirlo doksan dört, Zamorano doksan bir, Park Ji-sung doksan bir. Sanki ilk seviye gibi ama ne yazık ki maksimum seviyeleri. Burada Van Basten var, doksan yedi seviyeye kadar çıkmakta. Michael Owen doksan beş, Matthäus doksan üç, Romario doksan yedi. Bu efsanelerin güzel tarafı milli takım matchday'lerinde işe yarıyor. Milli takım matchday'leri, matchday'lerde aslında seçtiğimiz takımın oyuncularını oynatırsak daha fazla etkinlik puanı alıyoruz. E, maçı kazandığımızda full o takımının mor kart ya da efsane ya da ikonlarını kullanıyorsak ve farklı bir galibiyet aldıysak bir galibiyetten üç bin etkinlik puanı üzerinde alabiliyoruz. İki galibiyette bir anda altı bini geçiyor. Tüm hediyeleri matchday'den iki maçta tamamlayabiliyoruz. Ayrıca milli takım matchday'lerinde bu, e, sarı efsanelerde çok iş yapmakta. Kulüp takımlarında kulüplerin ikonları, mor kartları, daha sonrasında normal kartları etkinlik puanını daha fazla vermekte. Matchday'de bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sonrasında bu haftanın en önemli gündem maddesi pes Mobile'de bu hafta güncelleme bekleniyor. Güncelleme haftaları heyecanlı olmakta. Çünkü Konami ne zaman güncelleme yapsa oyuna yeni ikonlar ekliyor. Bu anlamda da ayrı bir heyecan yaşatacak. Bakalım bu hafta oyuna yeni bir ikon eklenecek mi? En sonki güncellemede oyuna üç tane ikon futbolcu eklemişlerdi. Ve eklenen o üç ikon futbolcuyu da güncelleme sabahında paylaşmışlardı bizlerle. Daha erkenden paylaşmadılar. Umarız oyuna yeni ikonlar eklenir ve onlar da geldiğinde az myClub'la çıkarız. Hani oyuna yeni ikonlar ekleniyor da çıkaramadıktan sonra ya da elde myClub parası olmadıktan sonra da pek bir anlamı olmuyor.
Güncelleme peki neden bekliyoruz dersek, bu hafta gelecek etkinliklere baktığımızda etkinliklerin süresi bir hafta açıklanmadı arkadaşlar. Ayın yedisinden on Şubat'a kadar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sabahı oyun bakıma girene kadar yarım açıklandı. Ve ne zaman etkinlikler böyle yarım olsa o zaman güncelleme geliyor hafta. Bu haftanın etkinliklerini de perşembe gününe kadar yapmak gerekecek. Örneğin Open Challenge bir gol atın, üç gol atın, beş gol atın, yirmi beşer bin G P kazanın etkinliğini biz tamamladığımızda yetmiş beş bin G P alacağız. Perşembe günü güncellemeden sonra bir daha gelecek, bir yetmiş beş bin daha kazanabiliriz. Bir haftada sadece buradan yüz elli bin G P kazanabiliyoruz. G P'si az olan arkadaşlarımızın işine yarayacaktır. Ve kulüp turu. Buradan da antrenör, G P, diğer öğeleri de kazanabiliyoruz. Bu da yarım geliyor. Burada şuna dikkat etmek lazım. E, bu etkinliği tamamlıyorsak otuz bin etkinlik puanına kadar yapıyorduk. Fakat yarım geldiği zamanlar on beş bin etkinlik puanına kadar etkinliği yarım yapmak gerekiyor. Bazen unutup da defalarca üst üste maç oynadığımızda olabilmekte. Benim elimde çok fazla antrenör olduğu için ben artık bu kulüp turu etkinliğini epeydir yapmıyorum. Eskiden pazartesi günü hemen sabahleyin etkinlik maçlarını oynar, altın top, gümüş topları kazanmak isterdim. Oradan çıkacak oyun, oyuncuları heyecanla bekler. Kadroma güzel birkaç oyuncu çıkarmaya çalışıyorduk. Artık onun da heyecanı kalmadı. Oyunda çok yüksek seviyeli futbolcular olduğundan gümüş top, altın top hediyeleri bile pek keyif vermiyor. Gündeme devam ettiğimizde yarın gelecek matchday'ler iki tane. Yine az matchday gelmeye devam ediyor. Az myclub parası, az efootball puanı. Efootball puanı demişken elimizde binlerce efootball puanı oldu. Mağazaya herhangi bir ikon futbolcu eklemiyor Konami. Ve bununla alakalı da herhangi bir paylaşım bulunmamakta. E, mağazaya ikonlar eklenmeyecekse bizim o kadar biriktirdiğimiz puanlar ne olacak? Onların son kullanım süresini kesinlikle uzatmaları gerekiyor. Yeni oyun çıktıktan sonra belki eFootball puanlarıyla daha güzel bir şeyler alabiliriz. O yüzden eFootball puanlarını da kesinlikle yeni oyun öncesinde son kullanım sürelerini uzatmaları lazım. Keşke mağazaya ikonlar ekleseler ama ne yazık ki dediğim gibi onunla alakalı hiçbir gelişme bulunmamakta. Gündeme devam ettiğimizde Perşembe günü artık lig maçları oynanmaya başlandı. Bundan dolayı da liginde iyi performans sergileyen oyuncuları Perşembe günü Player of the Week'te görmemiz gerekiyor. Şu anki Player of the Week'te farklı kıtalardan, milli takımlardan oyuncular bulunuyor. Perşembe günü artık kulüp takım oyuncularının gelmesi lazım. Ayrıyeten ikonlar. Bu sefer Perşembe gelecek ikon takımı bilinmiyor. Bunu Perşembe sabahı Konami oyun bakımındayken açıklamasını yapacaktır. Ve ayrıca Efsane Box Draw'da yine Perşembe gelmeye devam etmesi beklenmekte. Konami'nin bu hafta bir duyurusu vardı. Meksika Ligi'nin haklarını almış Konami, oyun haklarını almış. Uzun seneler boyunca FIFA'da olan bu Meksika Ligi'nin hakları artık Konami'de. eFootball iki bin yirmi iki oyunuyla birlikte bu yazdan itibaren anlaşma geçerli. Meksika Ligi'nin haklarını Konami almış.
Keşke Alman Ligi falan olsaydı. Alman Ligi'ndeki takımlar bulunmuyor. Sadece Bayern Münih var, Bayer Leverkusen var. Diğer Alman takımları oyunda yok. Hayır, bu da bir adım sonuçta. Meksika'da futbola düşkün bir ülke. yüz otuz milyon nüfusa sahip bir ülke Meksika. Büyük bir pazar. Peki Konami'nin Meksika Ligi'ni almasıyla birlikte bunun bize yansımaları ne olacakmış? E, bir defa o ligdeki oyuncuların hakları Konami oyununda PES'te olacak. Stadyum hakları, burası konsolda oynayan arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Mobilde stadyum seçimi falan yok. Ayrıyeten üniformalar, üniformalar orijinal takım üniformaları olacak. Bu anlaşma Meksikalıları daha yakından ilgilendirmekte. Hani bizleri nasıl ilgilendirebilir derseniz, Meksika futbolunda önemli izler bırakmış, Avrupa'da etkili işler yapmış Meksikalı futbolcuların belki ikon kartını, belki efsane kartını bile ilerleyen zamanlarda oyunda görebiliriz. Onun dışında bu hafta birçok yerde Neymar ve Ronaldo hediyeleriyle alakalı paylaşımlar oldu. Bunun da sebebi dün Neymar ve Ronaldo'nun doğum günüydü. Bundan dolayı bazı yerler bedava ikon Ronaldo, bedava ikon Neymar gibi paylaşımlar yaptı ama bunlar gerçeği yansıtmamakta. Konami'nin resmi kaynaklarından hiçbir şekilde böyle bir açıklama gelmedi. Evet, ikisinin de doğum günüydü. Konami bu futbolcularla alakalı herhangi bir hediye açıklamasında bulunmadı. Ki Ronaldo'yu da kolay kolay hediye etmeyebilir arkadaşlar. Hatta bazı yerler Ronaldo'nun ikonunu falan hediye edecek gibi açıklamalar yaptı ama dediğim gibi gerçeği yansıtmıyor. Geçen sene Ronaldo'nun ikonunu hediye etti. Ama artık Ronaldo'nun herhangi bir ikonunu, mor kartını, normal kartını hediye eder mi derseniz büyük bir soru işareti var. Neymar için aynı şeyi söylemiyorum ama Ronaldo diğer oyunlarla da yakın ilişkileri olan bir futbolcu. Özellikle de yakın zamanda ya da ilerleyen zamanlarda çıkacak olan U F L oyunu. Konami'nin rakibi. Ronaldo bu oyunla çok yakın ilişkiler, temas halinde. Geçtiğimiz hafta yirmi dokuz Ocak'ta U F L Ronaldo'lu bir tanıtım videosu yayınladı. Ronaldo da bununla alakalı tweet attı. E başka diğer futbol oyunlarıyla da dediğim gibi yakın olan birisi. Belki de U F L için önemli anlaşmalar da yaptı kendisi. Konami ile nasıl bir anlaşması var bilinmemekte. Ama Ronaldo'nun bu adımlarından sonra bedava bir şey verilir mi derseniz benim şahsi düşüncem pek verilmeyebilir. Ama Neymar öyle değil. Neymar geçen sene Konami tarafından e, oyunun elçisi olarak paylaşıldı. Öyle özel bir anlaşma yaptılar. Konami ile Neymar arasında öyle bir anlaşma var. Fakat Neymar'la alakalı o anlaşmadan sonra herhangi bir hediye olmadı. Oyunda Barcelona çok güzel ikon kartına sahip Neymar ama dediğim gibi Neymar'la alakalı o anlaşmadan sonra bile Konami herhangi bir hediyede bulunmadı. Genelde Messi ile alakalı hediyeler çok paylaşmıştı geçtiğimiz dönemlerde. Messi de Paris Saint-Germain'e transfer olduktan sonra o defter de kapandı. Bu sezon Messi'yi hiç ön planda görmüyoruz. Bu hafta içerisinde Konami'den sessiz sedasız bir hamle geldi. Bir oyuncuyu oyundan sildiler. O da Manchester United takımının genç yıldız futbolcusu Greenwood. E, FIFA daha öncesinde bu hafta içerisinde Greenwood'u oyundan silmişti. Peşine Konami de PES oyunundan Greenwood'u kaldırdı. Fakat elimizde Greenwood varsa onu silmedi.
Greenwood'u yeniden almak istersek artık oyunda Greenwood bulunmuyor. Örneğin ben e, yetenek avcılarından Manchester United seçtim. Manchester United takımındaki oyunculara baktığımda orada Greenwood'u görmüyorum. Bundan sonra Greenwood'u artık ne zaman oyuna eklerler, eklerler mi eklemezler mi bilinmiyor. Hatta şimdi Greenwood olayı tabii ki tüm dünyada önemli bir yer edindi. Kız arkadaşının yapmış olduğu şiddet ve bu görüntülerin de paylaşılmasından sonra e, tutuklandı, kefaletle serbest bırakıldı, parayla serbest kaldı. Ayrıca Manchester United takımı süresiz kadro dışı bıraktı kendisini. Onun dışında FIFA, P E S iki önemli oyunda sildi. Sponsorluk anlaşmaları vardı önemli şirketlerle. Bunlar iptal edildi. Greenwood futbola dönecek mi, dönmeyecek mi? Manchester United'da mı devam edecek, etmeyecek? Birçok şey tartışıldı. Belki yine Manchester United'da devam eder, belki farklı bir ülkeye gider, bilinmez. Manchester United teknik direktörü de bu konuyla alakalı açıklama yaptı. Tamamen kapıları kapatmadı. Belki ilerleyen dönemlerde, aylarda yine Greenwood'u Manchester United formasıyla da görebiliriz. Oyunda her gün birçok arkadaşımızın hesapları çalınıyor. Bunu değişik yöntemlerle yapıyorlar ve bir arkadaşımız başına gelen bu durumu sizlerle paylaşmamı istedi. Yaptığı konuşmaları da bana S S olarak paylaştı, ekran görüntülerini attı. Ben onun ilk konuşmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Olayı da kısaca anlatacağım arkadaşlar. Hesap çalma olayları şu şekilde yapılmakta. Birinci yöntem, bu arkadaşımızın başına gelen yöntem hesap takas yöntemi. Instagram'da bir sayfa, hesap alım satımı takası yaptığını iddia eden bir sayfa. Orada oradaki kişiyle e, mesajlaşmaya başlıyor. Hesap takası yapmak istiyorlar. Arkadaşımız karşı tarafa hesap bilgilerini veriyor. Karşı taraf da ona hesap bilgilerini verecek. Fakat karşı taraf diyor ki bir ben senin hesabına bakayım, anlattığın gibi mi? Eğer öyleyse hesabı takas yapabiliriz. Karşı taraf bilgileri aldığında hemen mail ve şifre gibi bilgileri değiştiriyor. Bir daha da hesaba giriş yapılamamakta. Bu şekilde birçok arkadaşımızın hesabı çalınıyor. Ve ayrıca on bin efootball puanı, beş bin efootball puanı bedava ikon verdiğini iddia eden sayfalar bulunmakta. Özellikle de Instagram'da bunlar çok fazla bulunuyor. Konami'nin sayfasına benzetiyorlar ayrıca. İnanalım diye sizden bir linke tıklamanızı, Konami I D mail adresinizi ve şifrenizi girmenizi istiyorlar. Sonrasında hemen o bilgilerinizi değiştiriyorlar ve bir daha siz e, oyuna giriş yapamıyorsunuz. Hesabı anında çalıyorlar. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Şöyle bir durum. Eğer bir hediye varsa efootball puanı olur, myclub parası olur, başka bir hediye olur. Konami kesinlikle oyunun içerisinde mesajlar bölümünden bunun duyurusunu bizlerle paylaşıyor. Konami her kullanıcıya oyunda mesaj atıyor. Onun dışında farklı yerlerden hediye açıklaması yapmaz. Bu hırsızlar birçok arkadaşımızın emek vererek oluşturduğu hesapları çalmaktalar. Çalınan bu hesaplar da piyasada belki ucuz fiyatlara satılıyor da olabilir. İnşallah hiç kimsenin başına da böyle durumlar gelmez. Ve son olarak Bizim bu hafta çekilişimiz vardı ve çekilişi ben gerçekleştirdim arkadaşlar. Topluluk kısmından da kazanan arkadaşımızı paylaştım. Çünkü kendisine ulaşamadım. Sonrasında arkadaşımız geri dönüş yaptı. Kazanan arkadaşımız Osman Çıtak. Fakat şöyle bir durum gerçekleşti. Osman arkadaşımız dedi ki benim elimde üç ikon futbolcu da bulunuyor. Liverpool ikonlarındaki Torres, Gerrard ve Michael Owen. Üçü de arkadaşımızda varmış. Sonraki bir zamanda top açılımı gerçekleştirir misin dedi. E sonuçta çekilişi kazanan arkadaşımız Osman bir hak kazandı. Onun hesabından önümüzdeki hafta top açılımı gerçekleştirelim. Arkadaşımız hak kaybına uğramasın. Önümüzdeki perşembe gelecek ikonlardan Osman arkadaşımıza ikon gelene kadar top açılımı gerçekleştiririz. Ve Liverpool ikonları için tekrardan bir çekiliş yapalım. Bizim çekiliş videomuz buydu. Şimdi hemen çekilişi gerçekleştirelim. Kopyala diyelim. Linki kopyaladık. Videomuzun linkini çekiliş sitesine geldiğimizde şuraya yapıştıralım. Yinelenen kullanıcıları filtrele diyelim. Bir kullanıcının birden fazla yorumu olabilir. Sadece bir yorumuna bakacak. Ben örneğin yirmi tane yorum yazmış da olabilirim. Bir hesaptan yirmi yorum yazıldığında sadece bir tanesini alıyor. Diğerlerine bakmıyor. Epey bir yorum vardı. Şimdi bunların hemen filtrelemesini gerçekleştirsin arkadaşlar. Şuradaki reklamı da kapatalım. Reklamları da kapatmış oluruz. Yorumlara tek tek bakıyor. Sonrasında bir arkadaşımızı seçeceğiz. Şanslı arkadaşımızı belirleyelim. Umarız arkadaşımıza Ee, az myclub parasını ikon çıkarırız. Geri kalan myclub paralarıyla o ilerleyen zamanlarda istediği yerden top açılımı gerçekleştirebilir. Ben öncelikle arkadaşımıza hediye iki bin yüz myclub parasını almadıysa doğrudan iki bin yüz myclub parasını alıyorum. Erkenden ikon gelirse de artık karar onundur. İsterse Liverpool'dan devam eder, isterse farklı yerde kullanır myclub paralarını. Yorumlara da tek tek bakmaya devam ediyor. Sonrasında, e, tekrar eden yorumları filtreleyecek. Sona doğru gelmek üzeredir umarım. on üç binleri geçti. Katılımcı sayısının en fazla olduğu, e, çekiliş buydu. Bundan önceki iki tane top açılımımızda bu kadar fazla katılımcı yoktu. Burada katılımcı sayımız fazla. Ondan biraz uzun sürdü. on bin yirmi dokuz. Katılımcı sayısı on bin yirmi dokuz. Keşke de bütün arkadaşlarımıza yapabilsek ama bir arkadaşımıza en azından bir hediyemiz olacak. Başlangıç diyelim. Kazanan arkadaşımız belli olsun. Minik kalbi kırık. Seviliyorsun abi diye yorum yazmış arkadaşımız. İsmi bu. Hemen hesabını gösterelim. Çekilişi kazanan arkadaşımız minik kalbi kırık arkadaşımız. Lütfen bu videonun altına yorum yazsın. Erken zamanda yazarsa ben de erken zamanda top açılımını gerçekleştiririm. Arkadaşımızın hesabına bakalım. Hakkında kısmını göstereyim. on sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde hesap açılmış. Hesap karışmasın diye ben bir de abone de oluyorum arkadaşımızın hesabına. Ayrıyeten, e, giriş tarihini de gösteriyorum. Bir karışıklık olmamasından dolayı aynı isimde farklı hesaplar da olabilir çünkü.
Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Kendisine bir ikon hediyemiz olacak. En yakın zamanda bu videonun altına yorum yazsın, iletişim adresini yazsın. Ben kendisine ulaşacağım. Şimdiden ikon hayırlı olsun diyelim. İlerleyen zamanlarda farklı çekilişlerle, farklı hediyelerle de karşınızda olmaya çalışırız arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.